16 Mayıs'ta İstanbul'dan ayrılır Bandırma. Kendine doğru yüzerek geleni ve diğer iskelelerden alacağı yolcularla birlikte 18 kişilerdir. Bir gece İngiliz gemisi peşlerine takılır. Her zaman hırçın dalgalarla eğlenen Karadeniz bile olacakların heyecanından çarşafa dönmüştür. Bandırma'da tüm ışıklar söndürülür. Her taraf kapkaranlıktır ve kimseden çıt çıkmaz. Hiçbir şey görünmese de sesler duyuluyordur. Suların hışırtısından İngiliz gemisinin yaklaştığı anlaşılır. Hışırtı artar, artar, artar ve sonra giderek azalmaya başlar. İngiliz gemisi Bandırma'yı gözünden kaçırmıştır. İçinde dünya tarihinin en parlak yıldızlarından birisi olmasına rağmen.
Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede. Uçmak isterim Samsun'a doğru. Ben Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'im güvertede. Kaputuna bürünmüş, bakışlarında kararlılık, saçlarında rüzgar, yıldızlar geçiyor alnından. Ben Bandırma vapuru. Duyarım, sesler gelir Anadolu'dan Samsun'a doğru. Bir şey var gecenin içinde, rüzgarlarla, karanlıklarla dağılan. Bir şey var gecenin içinde, Mustafa Kemal'in sevinciyle ağaran.
Sevgili Atatürk, Bandırma'nın Samsun'da attığı demiri biz de sonsuza kadar Cumhuriyete ve eserlerine attık. 19 Mayıs Atatürk'ü anma, gençlik ve spor bayramımız kutlu olsun.